Hocam az önceki derse istinaden faizli parayı kullanıp borçlanan kişi de faiz yiyen statüsünde midir? Yoksa sadece faiz sistemine verdiği katkıdan dolayı mı sorumluluk sahibidir? Faiz yiyen tanımı parayı satıp ondan para kazanan banka veya tefeciyi ifade ediyor gibi anlıyorum sanki diyor. İbrahim Karabulut, Balıkesir.
Şimdi bu faizi yiyenle faizi yediren arasında bir fark elbette ki var. Çünkü faizi bazen insan mecbur kalabilir domuz eti yemek gibi. Ama öyle değil de işini o şekilde yapmayı düşünen insanlar için aynı haramlık vardır. Çünkü Allahü Teala İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum diyor. Yasaklandığınız büyük haramlardan uzak durursanız diyor. Faizde yasaklanan büyük haramlarda büyük yasaklardandır. Oradan uzak durmak demek ne faizi alacaksınız, ne vereceksiniz, ne yazacaksınız, ne aracı olacaksınız, ne şu ne bu. O demektir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o konuda faizin 10 kişiye zararı dokunur diye hadisi vardır. Çünkü uzak durmayı Cenab-ı Hak emrediyor bu tür yasaklardan. Uzak durma dediğiniz zaman alamazsınız da. Yani sadece vermek değil, almak da işin içerisine girer.